Görüyorsun bak, dünya bitti, açlıktan ölüyoruz. Devlet bize iş vermiyor. Belediyeler çekeceğimizi alıyor. Biz ne yapacağız? Diyorlar ki gezmeyin, toplamayın. E nasıl yapacağız biz? Size soruyorum, nasıl yapacağız?
Buradan soralım.
Biz nasıl yapacağız? Buradan büyüklere gidiyor mu bunlar? Biz geziyoruz, çekeceğimizi alıyorlar. Para istiyoruz, dileniyoruz. Diyorlar ki dilenmeyin. E ben geçinmek için dileneceğim. Geçinemiyorum, kağıt toplayarak geçinemiyorum. E sen bana bir o zaman iş sun, bir şey sun ki ben de ona göre bu işi bırakayım, yapmayayım. E sen benim sadece arabamı almakla, bana ceza yazmakla eline ne geçecek? E sen bana bir sunacaksın ki, bir şey yapacaksın ki ben de ona göre geçimimi sağlayacağım. E benim iki tane çocuğum var, evliyim. dört milyar kira veriyoruz.
Tamam, şimdi anketimize geri dönelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kim?
Hangisi Murat Kurum mu İmamoğlu?
Murat kim? O hangisi oluyor? Şimdi yani o değil yani, hangi başkanlardan oluyor?
Tanımıyor musun?
Yani Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa
AK Parti'nin adayı Murat Kurum. C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu.
her zaman AK Partiliyiz.
Öyle mi?
Evet, her zaman.
Devam edelim.